Evet arkadaşlar, an itibariyle Bern'deyiz. Zorlukov'ta bir hobi bahçesine geldik arkadaşlar. Misafirliğe geldik ama <laughs> lanet gelsin. Bize burada iş yaptırıyorlar arkadaşlar. Şu anda ben ne yapıyorum sizce? Bu ateşi yakıyorum. Bu ateşi niye yaktım? Ben niye bu ateşi yaktım arkadaşlar? Çünkü niye yaktım?
Niye yaptın?
<laughs> Ben de bilmiyorum. Yani yaktık. Hava soğuk malum arkadaşlar. <laughs> Birazdan mangalımızı yapacağız. Şöyle göster etrafı.
Şimdi boşamışlar.
Evet, şu tarafa doğru çevir. Böyle şu arı göster çocuğum. Şimdi tam <laughs> bak, bak. Şimdi bana doğru dön. Evet arkadaşlar, burada Bern'de yani genel alanda İsviçre'de yaşayanlar kendisine böyle küçük hobi bahçeleri tutuyorlar arkadaşlar. Yıllık, aylık ücret diyorlar arkadaşlar. Yani aylık yüz franka var. Senelik beş yüz franka var. Hani değişiyor mesela. Bahçeden bahçeye değişiyor. Evet. Devam ediyoruz. Yakınlaş biraz, ateşi göster. Evet, işte görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar muazzam bir ateş. Bu soğuk havada şöyle ısınmak çok zevkli arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi göster buraları. Şimdi burada şu gördüğünüz küçük evler hepsi yani bir sera gibi düşünün mesela. Mersin'de hani oldu ya arkadaşlar, mesela sera gibi düşünün. Herkesin kendi kendisine göre bir tane kulübesi var. Ve yanında bahçesi var. Böyle göster. Şimdi bahçelerinde ne yapıyorlar arkadaşlar? Bana çevir. Biber ekiyorlar, domates ekiyorlar. İşte mesela İsviçre özgü her şeyi ekebiliyorlar. Ama çoğunluk olarak soğandır, biberdir, domatesdir, yani tam vesairedir. Aklınıza ne geliyorsa. Yazda adamlar buraya geliyor mesela. Hem çayını içiyor, hem kendi yemeğini yapıyor burada. Çünkü burada eşya almaya gerek yok. Her şey kendileri yetiştiriyor ve her şey organik ve doğal. İlaçsız en azından. Ama mesela biz çarşıda alıyoruz mesela, marketlerde alıyoruz. Onların içinde hep ilaç var yani. İyi değil arkadaşlar. En güzeli organik beslenme. Gel şimdi. Şimdi bizim arkadaşımız vardı bir tane. İsmi Murat. Onun bahçesindeyiz. Zaten şu anda video kendisi çekiyor. Şöyle göster. Bu da onun bahçesi mesela. Şimdi, şimdi siz diyeceksiniz ki ya bu Murat ne kadar tembel ya. Bu niye tarla bir şey koymamış? Niye bir şey ekmemiş? Çünkü hava kış olduğu için, yani kış olduğu için, soğuk olduğu için insanlar burada çalışıyor. Türkiye'deki gibi insanlar yatmıyor. Burada fıs yapmıyorlar. Anladın mı arkadaşlar? İsviçre'liler ben dahil olmak üzere hepimiz it gibi çalışıyoruz. Hani burada yan gel yatmak yok. Burada çalışmasa Sen de yoksun. Hayatını cehenneme çevirirsin. Yani burada insanlar robot gibi arkadaşlar. Sabah dört buçukta kalkıyoruz, işe gidiyoruz, akşam beşe kadar çalışıyoruz. Hındır hındır, hındır hındır, hındır hındır, hındır hındır. Bu. Şimdi mesela bizim Murat arkadaşımız ne yapmış? Bana çevir. Murat arkadaşımız biraz tembel olduğu için ve soğan da çabuk yetiştiği için arkadaşlar, eğer soğan ekmiş arkadaşlar. Yani soğan hem karlıdır arkadaşlar, hem faydalıdır, hem de çok çabuk yetişen bir sebze türü olduğu için sadece so soğan ekmiş arkadaşlar. E tabii ki yaza doğru ne yapacak? Domatesini de ekecek. Mesela şuraya domatesini eker. Gel. Mesela şuraya biber ekebilir. Normal biber yani. Gel. Şimdi buraya ne ekebilir mesela? Ee, süs biberi ekebilir arkadaşlar. Ve daha bitmedi arkadaşlar. Hani Mersin'de hani biz diyoruz ya mesela Mersin Serik'te veyahut Erdemli'de veyahut Denizli'de arkadaşlar sera çadırları olur böyle büyük. Bu bahçe küçük olduğu için bu bahçeye özel kendilerine mesela yani tam kendilerine bir tane sera yeri yapmışlar. Onu da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu da görmenizi istiyorum. Gel abi. Şunu da göstereyim. Şöyle bir kulübe arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir kulübe. Burası arkadaşlar sera. Yani sıcaklık vuruyor. Üstüne sıcaklık vurduğu zaman içindeki sebze ve meyveler daha çabuk yetişiyor. Gel abi. Nasıl açılıyor lan kapı? Heh, abi açılıyor. Gel. Var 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 var. Gel. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Burası da sera arkadaşlar. Yüzde yüz sera yani. Adam burada yani ne mesela yatan çapayı alıyor. Abi ne yapıyor işte. Bu seradır arkadaşlar. Sera. Görüyorsunuz değil mi? Yani ben anlatayım. Hem anlatayım hem göstereyim. Bu arada videoyu beğenmeyi de ihmal etmeyin. Yorumlarda herkes ben yazsın arkadaşlar. Ben, ben, ben. Millet görsün. Biz burada yatmıyoruz. Çalışıyoruz. Her zaman çalışıyoruz. Hafta sonu bile gelip burada şey yapıyorum. Hambalık yapıyorum. Burada mesela bizim eskiden köyde biz mesela böyle kolumuzu yıkıyoruz arkadaşlar. Mesela şu şekilde yani köy yerinde tuvaletler yoktu o zamanlar. Çok eski zamanlar şu şekilde sıçıyordun arkadaşlar. Yani kusura bakmayın, çok affedersiniz. Hani göstermek için yapıyorum. Şu şekilde suyu doldurdun götüre vurdun. Şu şekilde. <laughs> Yani bu da böyle. Yani gülmeyin arkadaşlar, hani bu gerçekler yani bunlar. Gel abi. Evet dedik ya hani sera. Bakın bu da marul arkadaşlar. Bu İsviçre marulu. Özel yani. Bunu Türkiye'de bulamazsın. Bu İsviçre'ye özel has bir şey arkadaşlar. Zaten burada bahçıvan botlarımız var. İçinde şey çıkabilir. Yenge çıkabilir hani. Malum günah da buraya gelinmemiş sanki.
Bot işte Allah belayı elini. İşte sen arkadaşlar, evet devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sen diyeceksin ki ya Tefo, tamam bu adamlar bahçeyi tutmuş. Hobi bahçesi olarak geçiyor. Peki bunlar suyu nasıl tedarik edilir? Çok basit. Bakın arkadaşlar. Burada üç tonluk bir tane bidon var. üç ton, dört ton, anlatabiliyor muyum? Şimdi arkadaşlar bu su nasıl dolum yapıyor? Kışın yağmur yağıyor. Yağmur suyu bu normalde. Yağmur suyu bunu dolduruyor arkadaşlar. Bakın şuraya kadar şu anda gelmiş. Adam burada tarlasını güzel güzel sulayabiliyor arkadaşlar. Bu bidondan her bahçede var bu arada. Bilginiz olsun yani. Sadece bu değil yani. Şimdi sadece bu olsa yetmez ki abi o zaman. Yetmez yani. Evet arkadaşlar. Ateşi nasıl yaktık? Odun yok. Odunları ne yaptık arkadaşlar? Burada kesiyoruz arkadaşlar. Bu gerizekalı tavukta bağırmasa video daha hoş olurdu ama işte bozuyor, bir şey olmaz. Devam edelim. Evet. Odun nasıl kesilir? Beni izleyin arkadaşlar. Odun nasıl kesilir izleyin. Önce bir dakika. Heh. Önce bunu bir öpüştüreceksin bununla. Yani baltayla odunun buluşma noktası olacak arkadaşlar. Şu an bunlar buluştu. Şu an ne yapıyoruz? Abiyle kesiyoruz. Ama Azaya dönme odunu ya. Ben aynı böyle kesiyorum arkadaşlar. Ben, bakın ben deli etmeyin ha. Aslında keserim ha. Bu iki. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi önce baltayla odunu birleştiriyorsunuz.
Dayı.
Yani bunların birbirine buluşması lazım. Buluştular. Bu sefer olmadı. Niye olmadı? Çok o tarafa gitti. Ondan dolayı olmadı. <laughs> Ya ben nasıl bir adamım ya?
Helal olsun dayı oğlu.
Hem konuşuyorum hem kendime cevap veriyorum. Ya kendime gurur duyuyorum ya. Önce buluşturuyorsun arkadaşlar. Dediğim gibi gitti. Nereye gitsen sen lo? Neyse böyle keser. Dur bekle. Hadi mi? Ne bir işi ya.
Helal olsun dayı oğlu.
Odun kesmeyen adam adam mıdır? <laughs> Odun kesmeyen adam adam mıdır? Adam mıdır he? Yani ne merdi?
Gaza geldi. Gaza geldi.
Ha? Odun böyle kesilir arkadaşlar. Kes. Evet arkadaşlar. Hobi bahçelerinde bir de tavuk da besliyorlar. Sizlere göstermek istiyorum ki mesela arkadaşlar. Gel kamera. Şöyle arkadaşlar. Tabii burası yani kilitli arkadaşlar. Çünkü bunlar her zaman buraya gelmiyor. Sadece işte bazen çay içmeye geliyorlar, yemek yemeye geliyorlar. Ve zaten seslerini duyuyorsunuz. Şimdi kapıyı açıyoruz. İçeride bir tane horoz var. İnşallah beni vurmaz.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavukları görüyorsunuz. Bakın yukarıda bir tane horoz var arkadaşlar. Bunlar İsviçre tavuğu arkadaşlar. İsviçre tavuğu. Yani bilmiyorum bunlar nasıl oluyor, nasıl oluyor ama bizimkilerine benzer lo işte. Lo tavuktur lo işte. Yem nerede yem?
Karşıda. Ya elindeki, elinin altındaki ne?
Hangi karşıda?
Ha, çevir, kaldır havaya çevir.
Değil mi?
Havaya kaldır, ha öyle kaldır. Ay o değil. Komple. Hayır öyle değil.
Tamam ben böyle vereceğim, dur dur. Evet arkadaşlar biraz yem de verelim. Tavukları da görmüş olun. Daha fazla bağırma, dur yem vereyim sana. Ha, Bileyim bileyim horoz.
Horoz o, horoz.
Ben bilmiyorum sanki horoz. Al oğlum yiyin, hepiniz yiyin oğlum. Bedava ha, çalışma yok. Bak. Bak seni karı vuruyor, karı vuruyor. Gel gel gel. Gel gel gel. Ha, getir içeri bak. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Evet arkadaşlar şu anda bunlar karıştı. Bir tane tavuğu paylaşamıyorlar. İki tane horoz olduğu için. Vah, Allah hesap bana yemiyor bak. Üstüme saldırmasa iyidir.
Onu bir şey yap da kaldırsana.
Neyi?
Çevir.
Nasıl çevirin?
Alttan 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 alttan. Ha. Hayır onu ortadan. Ha.
He tamam tamam.
O, öyle değil, kaldır kaldır.
Tamam tamam geldi zaten, yem geldi.
Kaldır, tamam tam gelmesi lazım. Kaldır. Tam kaldır.
Nasıl kaldı
Ortayı kaldır. Ha.
Bismillah! Ya Rabbi tövbe! Bismillah! Ya Rabbi tövbe! Ya Rabbi tövbe! Tamam arkadaşlar yem veriyoruz şu anda. Kavga çıkmasın. Biz burayı terk edelim.
Kaldırsana.
Çünkü yani bu konu çok.
Kaldır kaldır.
Ya yeter yeter biz uğraşacağız.
Kaldır kaldır.
Yok yeter tamam.
Tut şunu.
Sen git kaldır. Allah böyle gemiye. Tamam kalktı. Ha şimdi yemler düzeldi arkadaşlar. Ben, oo bu ne la? Üstüme üstüme gel abi tavuk. Neyse tamam. Tut. Devam edelim. Evet arkadaşlar tavukları gördünüz. Hemen kümesten çıkalım arkadaşlar geliyorlar. Kapı kapı. Beni kovaladı. Tık. Goştumuzu koyduk. Aynı gösteriyorum ama yani her şeyi göstermem lazım. Çünkü bu YouTube videosu. YouTube videosunda herkes her şeyi atabiliyor. Niye ben atmayayım ya? Niye ben atmayayım arkadaşlar? Evet arkadaşlar şu anda biz mangalımızı yapıyoruz. Ee, birazdan bu eti afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. E malum yani Rabbim olmayanlara da versin diyoruz arkadaşlar.
Amin.
Böylelikle YouTube YouTube videomuzun da sonuna geliyoruz. Burada bitiriyoruz çünkü benim et yemem lazım malum. Hem Hem goş bakar ha. Vallahi ben hem goş bakar. Kendinize iyi bakın. Bir yorumunuzu, bir beğeninizi, e, bir de bir abone ol butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Artık yüz K olalım. Şu YouTube plaketini ben de alayım ya arkadaşlar. Sizden rica ediyorum ya. Bir destek olun. Hadi kendinize iyi bakın.